Merhabalar değerli veliler, sevgili öğrenciler. LGS tercihleri devam ederken ben de size çok benim açımdan önemli, toplum açısından önemli ve veliler açısından da önemli bir bilgiyle karşınızdayım. Tercih noktasında yönelmeniz gereken <clears throat> tercih konusunda. Şimdi arkadaşlar tabii ki yüzdelik dilimlere baktığınız zaman şu an Türkiye dereceleri işte 719 tane Türkiye birincisinin çıkması sınavın zorluğu noktasında ne kadar mümkündür değildir. O konular ayrı. Bir yığılma olacaktır. Yani belki Türkiye birincileri de istedikleri okula yerleşemeyecek gibi ironik bir durumla, tabloyla karşı karşıyayız. Bunun arkasından akabinden gelecek olan 2-3 yanlıştaki yığılmalardan dolayı da çocuklar yine tercihte bir problem yaşayacaklardır. Bunlar o problemi yaşarken işte 10 ve üzeri yanlış yapan çocukların da yöneleceği okullarda maalesef alanda bir daralma, sonuçta Çorum merkezde tercih yapılacak 2-3 tane 4 tane okulun dışında çok fazla seçeneğimiz maalesef yok. Ama bunun dışında da şimdi 21. yüzyıldayız arkadaşlar, değerli veliler. Yani artık çocuklarımızı bazı okullara sıkıştırıp üniversite üzerinden sürekli böyle bir psikolojik baskıya girmenizi çok da mantıklı bulmuyorum. Bir dershaneci olarak normalde bunu söylemem kendi ayağıma sıkmak olur. Ama bu çocukların geleceği, toplumun geleceği açısından benim de perspektifimden bakacak olursanız meslek liseleri bizim önümüzdeki dönemde gerçekten ciddi revaçta olacağını düşündüğüm ve hatta şu an bile her velinin çocuğuna kazandırması gereken bir alan diye düşünüyorum. Şimdi Çorum'da bu noktada ben de biraz araştırma yaptım. Daha önceki dönemlerde de köşe yazımda da bu konuda gazetede de bir paylaşımda bulunmuştum. Meslek liseleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bence herhalde 1-2 yıl içerisinde çok ciddi programlarla, çok ciddi yatırımlarla üzerinde durabileceği, duracakları bir alana dönecek gibi. Şehit Emin Güner Meslek Lisesi'nde arkadaşlar orada biliyorsunuz bir ATP programı bir de meslek programı var. Benim tabii ki ikisini de tavsiye ederim ama öncelikle puanı olan öğrencilerimizin yönelebileceği hem akademik anlamda üniversite hazırlığının verildiği, yani tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyoloji, matematiğin de yeteri kadar verildiği bir alan ATP programı artı bir de meslek öğreniyorsunuz. Bu meslekte de arkadaşlar orada geçen sene elektrik elektronik bölümü 253'te kapatmış. Makina bölümü ise 235 puanda kapatmış. Yani her dileyen tabii ki yerleşemiyor. Belli bir kontenjanı var. Sanırım 120 yanılmıyorsam. Geçen sene 60 almışlar ama bu sene 120 olacağını öğrendim. Eğer yanlış bilmiyorsam. Şimdi arkadaşlar orada da öğrencinin yönelimiyle alakalı bir tercih olacaktır bu sonuçta. Elektrik elektroniğinin altındaki bölümlere baktığınız zaman endüstriyel bakım onarım bölümü, ikinci bölüm savunma sanayi elektrik elektroniği gibi iki bölümü var. Makinede da CNC operatörlüğü ve savunma sanayi mekaniği diye ikiye ayrılıyor. Yani buradan baktığınız zaman arkadaşlar, sayın veliler, bu çocukların buradan mezun olduktan sonra Europass belgesi de aldıklarını öğrendim. Yani bu mezuniyetle hani dünyanın herhalde herhangi bir, Avrupa'nın herhangi bir yerinde rahat bir şekilde iş bulabilecekleri, hatta kendi işlerini devam ettirebilecekleri bir hakkı da tanıyor. O da çok önemli değil. Sonuçta bu çocuklar eskilerin deyimiyle kollarında bir bilezikle mezun olup hayatlarına en azından 1-0 devam edecekler. Tabii ki merkez puanla, LGS puanımızda Fen Lisesi, işte Atatürk Anadolu Lisesi çok değerli okullar, diğer okullarımız da mutlaka çok değerli. Ama şu algının lütfen artık kırılması lazım. Yani meslek lisesine giden öğrenci başarısızdır. O imaj sanırım ATP programıyla biraz daha yıkılmış oluyor. Öyle bir algı oluşmuş toplumda. Bu çok büyük bir hata. Olan ya da 350, 400 hiç önemli değil. Yani 450'lik bir öğrenci de gidip burada elektrik elektroniği okumalı. Yani sanayide artı değer üretebilecek, iş üretebilecek potansiyele, zekaya sahip çocukların da burada olması lazım. Zaten asıl da bunların gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla belki söylediğim gibi bu videom birçok arkadaşın rahatsız olabileceği bir video olabilir. Ama gerçeği söylemek de bize de düşüyor. Bu da nedenle arkadaşlar, değerli veliler, meslek liselerini bu alanda mutlaka ama mutlaka, yani Fen Lisesi'ne, Atatürk Lisesi'ne yerleşemiyorsa çocuğunuz kesinlikle burada bunu düşünmenizi öneririm arkadaşlar. Yani yarın üniversiteden mezun olup, avukat olup, işte ne bileyim sosyal hizmet okuyup, psikoloji okuyup çocukları kara kara düşüneceğinize ya da o çocukların sonra mezuniyetten sonra kara kara düşüneceklerine iş hayatına erkenden atılabilmeleri, mezun olduklarında ellerinde bir mesleğin olduğu bir ortamda kendilerini var etme, yarın yuvalarını daha sağlıklı kurabilme, çocuklarına daha güzel bir hayat sunabilme imkanlarını yaratmış olacaklar. Bu nedenle lütfen tercihlerinize sadece dar bir perspektiften bakmayın. Alanı geniş tutarak çocuklarınızın yönelebileceği meslekleri de keşfederek tercihlerde bulunun. Saygılar sunuyorum. İyi günler.